Duru sen ne yapıyorsun anneciğim?
Çikolata sosu yiyor.
Çikolata sosu mu yiyorsun? Ben onu pastaya koyacaktım ama. Sen benim çikolata sosumu mu yedin, pastaya koyacağım sosu? İnanmıyorum sana Duru.
Küçük teyzem verdi ama.
Teyzen mi verdi? Aman Allah'ım, suç ortağı teyzesi. İnanmıyorum. Teyzesi sen ona çikolata sosu mu verdin benim?
Afiyet olsun tatlım.
Benim pasta sosumu ha?
Doğal ortamın doğal yemek yiyerek tadını çıkaracağız değil mi? Parmaklarımızla.
Aa, hadi bakalım. Arkadaşlar biz doğayla iç içeyiz. Bakın nasıl güzel bir manzaramız var. Duru da bu, bu doğallıktan yararlanıyor. Şimdi o da böyle çok doğal bir şekilde yiyor çikolata sosunu hiç. Kaşık da vermeyeceğim sana, zaten girişmişsin maşallah Duru'cum. Oh yala yala yala, parmaklarını da yala. Oh on parmakla girdi, ne güzel. Güzel mi bari? Ben de yiyebilir miyim? He? Oh ne güzel, ne ala. Oh oh oh. Oh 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 maşallah maşallah sana. Kızım ne yapıyorsun? Nasıl temizleyeceğiz biz onu şimdi? Yala bari, yala yala, çikolata sosunu yala. Aa inanmıyorum sana, çok komiksin Duru. Ah bir tane daha çikolata sosu var.
O yiyelim.
Hilal'in mi o da? Aman Allah'ım, teyzen size jest yapmış yani. Çok şanslısın valla. Ama benim çikolata soslarımdan aşırmışsınız. Ben onu pastaya dökecektim ya. İnanmıyorum. Oh oh oh, teyzesi görüyorsun değil mi ne yapıyor?
Çok tatlı yiyorsun. Az önceki gibi yer misin Duru? Çok tatlıydı.
Parmaklarını da yala. Çok tatlıydı evet, parmaklarını yalayabilirsin. Yala parmaklarını. Kızım ne yapıyorsun? <laughs> Anneciğim ne yapıyorsun sen?
Sanki peeling yapıyorsun Duru ellerine.
Ellerine peeling yapıyor Duru. Aa! İnanmıyorum, teyzesi masanıza döktü.
Duru coştu. Bugün Duru'nun serbest günü.
Evet bugün özgür özgür kız olduk Duru.
<laughs> Özgür takılma günü bugün.
Ay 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 inanmıyorum. Ay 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 inanmıyorum.
Ay neler yapıyor Duru.
Arkadaşlar çikolata sosunun son hali. Gördünüz mü? Resim yapıyor Duru bununla. İnanmıyorum sana Duru. Ay. Duru ay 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 Duru nasıl temizlenecek bu üstün başın ellerin Duru. Ay hemen buradan banyoya gideceğiz Duru'cum. Tamam mı?
Oo, güneş kremi sürer gibi.
Oh güneş kremi, evet güneşleniyor Duru. Duru neye benzedi biliyor musun? Çamur banyosu. Ay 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 ay. Hii, İnanmıyorum sana. Vallahi inanmıyorum sana Duru. Sen nasıl temizleneceksin Duru? Her yerin çikolata. Duru seni yalamak istiyorum şu an. Ellerini, kollarını, yüzünü yalamak istiyorum.
Duru sen ne yaptın buraya?
Her yerin çikolata. Bak Mickey Mouse da yemiş bak.
Evet abisi, görüyorsun değil mi halimizi?
Masaya da yedir. Hı?
Anneciğim çamurla oynar gibi çikolatayla oynadı.
Ha, yüzlerine sür iyice. Ha. Benim elime de bulaştı.
<laughs>
Ha. He, aa, bulaştırma bana.
Ay abisi şu haline bakar mısın? Duru coştu coştu.
Ne yapıyorsun?
Bak bak bak.
Şimdi görürsün sen. <laughs> Ay. Her yerim çikolata oldu benim de. Ne yapıyorsun? Aferin aferin, nasıl temizlenecek? Bak ya. Hala sürüyor. Sür sür, yüzünü de batır şöyle.
Ay ne yapıyorsun anneciğim ya?
Bak iz çıktı saçlarımın.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Göm kafayı.
Ay anneciğim şu haline bakar mısın ya?
Hoşça kalın.